Larkin konusunda hani Shane Larkin'e gerçekten teşekkür etmek istiyorum. Hani milli takımımız hakkında böyle güzel sözler sarf etmesi bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Kendisi de doğal olarak tabii şu an Anadolu Efes taraftarından ya da ülkemizden gelen yakın temastan, sıcak ev sahipliğinden, sevgiden dolayı doğal olarak böyle hissetmesi bizi çok mutlu etti. O anlamda kendisine teşekkür etmek isteriz. Yani ben her fırsatta dile getiriyorum. Bu benim gerçekten karıştığım bir nokta değil. Biz, yani ben ve yönetimim ekiplerimizin hem kadın hem erkek A milli takım, daha sonra da altyapı milli takımımız için organizasyon anlamında en iyi şekilde performans sergilemeleri için bize düşen görevi yapıyoruz. Ama oyuncu tercihi konusunda ben genelde yani bizim başta milli takımlar direktörü, menajerimiz, daha sonra Ufuk Sarıca ve yardımcı antrenörlerine bırakıyorum. Kendisi bu kararı vermesi gereken insandır. Dediğim gibi şu an biz bu anlamda Scottie Wilbekin'i değerlendiriyoruz. Kendisi de gerçekten milli takıma çok güzel adaptasyon sağladı.
Çok güzel adaptasyon sağladı o da.
Güzel bir havamız da var. Ama şimdi Shane Larkin'in de oyuncu kaliteliğini, ne kadar iyi bir oyuncu olduğunu her fırsatta dile de getiriyoruz. Dediğim gibi bu teknik ekibin bir kararı. Eğer bu anlamda bize bir şey gelirse, ne derler, teknik ekip anlamında biz her türlü hani onu Türk yapmak için bakanlıklarımızla birlikte devreye gireriz ve milli takımımıza kazandırmak için bütün girişimleri yaparız yönetim anlamında.
Henüz öyle de bir şey yok sanırım anladığımız kadarıyla.
Dediğim gibi ben bunlara, bana da çok geliyor bu tip sorular. Hani başkanım Larkin'i, ama işte dediğim gibi bazen çok hani ben şeyi de anlatmaya çalışıyorum her fırsatta, inanın bana.
Başkanım şunu da alın, bunu da alın diye.
Bizim maalesef ki sıkıştığımız ya da daraldığımız noktalar oluyor. Çünkü sizin de bildiğiniz gibi Euroleague'le FIBA'nın uzun yıllardır bu çekişmesinden dolayı ve pencerelerin sezon içerisinde olmasından dolayı inanın bazen bizim de zorlandığımız anlar oluyor. Çünkü bizim milli takımımızın oynandığı zamanlarda bazen Euroleague maçları da oluyor. Biz bu zamana kadar çok şükür ki bir sıkıntı çekmedik. Her ne zaman milli takıma oyuncu davet etsek kulüplerimiz bu anlamda hepsi çok anlayışlı davrandı. Yavaş yavaş da biz de hem oyuncularımızı zor durumda bırakmamak için hem de kulüplerimizi de zor durumda bırakmamak için inan bununla ilgili de çalışmalar yapıyoruz. Dediğim gibi bu teknik ekip Shane Larkin'i uygun gördükleri takdirde dediğim gibi biz yönetim anlamında bütün, yani Türk olması için bütün girişimlerde bulunuruz.